Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir yıl sonra kuzenim abim Abdülkadir'le bir video çekeceğiz. Minecraft.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim kanalıma da lütfen abone olun. Pika abdulla Minecraft olacağım.
Evet, Pika Abdul.
Şimdi kanka senle e, şey yapacağız.
Hı.
Robot yapacağız.
Nasıl bir robot?
İstediğin bir robotu yap yani. Ben robot yapacağım. Sen de yap.
Nasıl yapayım ben robot?
Ya da istediğin bir yapıyı yap. Ben robot yapacağım.
Yapıyı. Tamam.
Yapı kap Şu an yapı kapışması yapıyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar bitince göstereceğiz size. E, hangimizinki daha güzel olacak? Yorumlara yazın.
Ne kullanacağız ki? Oğlum bir dakika.
İstediğini istediğini kullan.
Eee.
Niye kırıyorsun?
Troll. Tamam hadi. Tamam gelme.
Sen daha trolleme görmemişim.
Evet.
Ben de
Ee,
burası bizim. Hey. Kabağımızı koyduk. Sonsuz.
bir yıldır video gelmediği için özür diliyorum arkadaşlar.
Evet, YouTube kanalım var, orada bekliyorsun.
Ben mu ben bir tane şeyi sildim diye video çekmeme lazım oluyor. Onu sildim diye şey demiyordum. Video çekemiyorum zannettim. Maalesef o varmış. Ve benim bir yıldır iki yıldır haberim yok. Özür diliyorum tekrar. Şunu bir geliştireceğim. Yaptım. Kara yaptım. Beyaz bir kara yaptım.
Sakın bozma. <laughs>
Kara yaptım. Arkadaşlar bu video tumor, troll amaçlıdır. Trollü en çok ben kullanacağım. Abim kullanamaz. Trollü ben kullanacağım. Ne yapıyorsun? Bakayım. Ben kare yaptım benimki bir.
Sakın elleme.
Tamam.
Niye geçiyorsun?
Evet. Yanlış yapmışsın.
Yo.
Evet. Yanlış yapmışsın.
Hayır.
Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, bu video troll amaçlıdır. Ne yapıyorsun?
Neresi troll amaçlı ya?
Ben kendim trolleyeceğim.
Kimi trolleyeceksin?
Videodayım.
Biz bilmiyorduk bunu.
Troll. Oğlum bu ne lan? Robot mu bu?
Ya bitince robot olacak şimdi. Sus. Daha bitmedi.
Çaktırmayın.
Sen duyduğumu biliyorsun değil mi?
Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Ne yapmaya çalıştığını anlamadım ama neyse.
Anladım zaten.
Bir daha kırarsan öldürürüm seni.
Game Mode sıfır, Game Mode birdeyim. Akıllı. Dur üzerinden geçeyim bari. Zıplayayım şöyle.
Sakın kırma, kırarsan seni döverim.
Bal kabağının üstündeyim. Bal kabağının üstündeyim.
Ya oğlum bir sus ya. Bir sus.
Yüzünü kırdım. Yüzünü kırdım. Özür diliyorum, dur ben koyayım abi. Ben koyacağım.
Koy bak havana.
Dur. Bal kabağı nerede? Bal kabağını bulamayan veledin dramı. Bal kabağı nerede lan? Bal kabağı yok.
Hayır. Yanlışlıkla yaptım arkadaşlar.
Bal kabağı yok. Bal kabağını bulamıyorum. Aa, ne lan? Aa, buradaymış. Koydum. Çok şekil oldu. Bu ne?
Çekil, elleme sakın.
Ölür müyüm?
Ya elleme sen.
Bal kabağıyım.
Arkadaşlar çalıştırıyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Evet. Evet.
Yuh. Hmm, çok oldu.
Süper değil mi?
Bir dakika ben şunu bir çıkartayım. Woo! Bitti. Azıcık daha koy. Azıcık daha koy.
Koyacağımdır.
Pika Abdul. Evet arkadaşlar. Azıcık daha koy.
Hayır. Koymaya çalışıyorum zaten. Robotumu çek. Robotumu. Önüne geç. Bak. Robot gör.
Gel gel su at su. At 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 yüzüm at.
Sağ sol sağ sol vuruyor.
Vur. İçiyor lan bu.
Tarararam.
Bitti lan.
Süper.
Dur şunları alayım. Şunları al geri koy. Yanacağım, yanacağım, yanacağım. Ama game mode.
Tamam bir seninkine bakalım bir de. Bakalım.
Kare yaptım.
Çok güzel.
Hani bak kare yaptım. Kare. Kare.
Arkadaşlar ben onu daha da güzelleştirmeyi düşünüyorum.
Evet kare. Kare patlayacak yuppi. Kare yok oldu.
Evet. Hokus pokus.
Sen şimdi görürsün.
Sen de benimkini yıkıyordun.
Bir dakika.
Yasin ne haber? Küçük büyük gelsin. Arkadaşlar büyük kuzenimiz ortaya daldı. Hadi kanka patlat patlat.
Al ulan. Evet arkadaşlar. Bir
Evet arkadaşlar. Hangimizinki daha güzel oldu? Lütfen yorumlara yazın.
benimki, benimki kare.
Benimki robot. Ama ya
Kareler gücü. Patla lan. Patla lan.
Yasin ne yapıyorsun?
Oyunu kastıracağım.
Hepsini kırdım za.
Patlat.
Şenlik. Dırırırın.
Patlat. Patlat.
Lan oyunu kastıracağım.
Patlat. Aa, Yasin abim gelmiş. Yasin abim videoyu tro videoyu trolledi.
Seni daha yeni mi gördü?
Lanet olsun.
Bura trolle.
Gitti. Gitti.
Evet, oyun gitti. Belki oyun gitti.
Evet. Abim de oyun gitmiş. Bu arada Yasin abim de geldi. Neyse arkadaşlar, daha çok böyle video gel. Dur ben şunu patlatacağım ya.
Troll!
Ben şunu patlatacağım.
Troll!
Neyse arkadaşlar, daha çok böyle video gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Neyse bu bu kadar. İyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.